Edirne'den Bulgaristan'a açılan Hamzabeyli sınır kapısında kırk kilometreyi bulan tır kuyruğu oluştu. Tır şoförleri gümrük kontrolünden geçebilmek için uzun süre beklemek zorunda kalıyor.
Tır kuyruğu uzadıkça uzuyor. Burası Türkiye'nin Avrupa'ya açılan kara sınır kapılarından Edirne Hamzabeyli'ye giden karayolu.
Dün akşam otuz dokuz kilometre yazıyordu. Oradan girdim kuyruğa ki arkam doldu yani. Şimdi daha da geçmiştir.
Türkiye'nin ihracatının artması ve Bulgaristan'ın bu yoğunluğa cevap verememesi nedeniyle Hamzabeyli sınır kapısı önünde yaklaşık bin beş yüz tır kırk kilometreyi bulan kuyruk oluşturdu. Dış ticaretin yükünü taşıyanlar gümrük kapısına ulaşabilmek için saatlerce, hatta günlerce bekliyor.
Uzunca bir kuyruk var Hamzabeyli sınır kapısı önünde. Ee, kaç kilometredesiniz siz şu anda?
Şu anda otuz otuz üçüncü kilometredeyiz. otuz yedinci kilometrede sıraya girdik. Artık ne zaman geçeriz belli değil.
Sıcak hava bekleyenlerin işini güçleştiriyor.
Uzun araç kuyruklarında sürücüleri zorlayan koşullardan bir tanesi de hava sıcaklığı. Hava çok sıcak olunca sürücüler yemek yemek için tırların gölgesini kullanıyor.
Çoğunlukla zaten erzağımızı alıyoruz yanımıza. Hazırlığımızı ona göre yapıyoruz. Ama tabii ki bir tuvalet sıkıntımız oluyor. Başka işte bu sıcakta bekliyorsun.